Benim tişört biraz...
Sen var spor mu yapıyorsun bu ara bro?
Biraz dar mı benim tişört bu? Yaz geliyor ya.
Evet.
Yaz geldikçe insan böyle biraz daha böyle bir dar giyip böyle.
Ben
Bir de şu, şu vardır yani. Şöyle gezen.
bence o sporun verdiği özgüvenle bir kasılma olabilir.
Abi Y K S sınavına gireceğim. Üniversite...
Arkadaşlar ben de inşallah diyete başlayacağım. Ne hissediyoruz? Varsayımlara başlayalım bence.
O zaman sizden gelen varsayımlara bakıyoruz. Hoş geldiniz. Evet, bakalım nasıl varsayımlar olmuş. Çok merak ediyorum ben açıkçası.
Durduramıyorum ya. Alkış yapacak durduramıyorum.
Böyle bir işaret var aşağıda. Hemen aşağıda. Şurada. yüzde altmış abone değil. Hadi abone değilsin.
Hadi neyse bir like'a bas be.
Bir like. <laughs> Diyordum ben.
Mesela benim hakkımda ne düşünüyorlar ben çok merak ediyorum. Heyecanlandım. Bak şu an heyecanlandım be.
Benim hakkımda da. Bir heyecan geldi.
Bize özlem.
Bir heyecan geldi. Bu arada Instagram'dan bizi de takip edebilirsiniz arkadaşlar. Instagram'dan da soruyorum. Haberiniz olsun. Abi sizin çok iyi birer insanlar olduğunuzu düşünüyorum. İşinizin hakkını vererek yapıyorsunuz demiş.
Ya teşekkür ederiz. O senin iyi insanlığın.
Çok teşekkür ederiz.
<laughs>
İyi ki varsın. O senin işini hakkını vererek yapman.
Yapman.
Çünkü o da sonuçta izliyor, takip ediyor, yorum atıyor.
Evet, evet, evet.
O da hakkını vererek yapıyor.
Demek ki bizim işimizi iyi yaptığımızı düşünecek kadar iyi izlemişsin ki böyle bir ben var ya.
Aynen öyle. Helal olsun. Ya sen var ya harika konuşursun ya. <laughs> Siz evlenmeden önce hiç gülmeyen biriydiniz. Birbirinizi bulduktan sonra bu kadar gülmeye başladınız diyor.
He. Gülerdim ya. Gülerdik ya. Ben yani Azamat'la tanışmadan öncesinde de çok gülen bir insandım.
Ben de gülendim. Bir insanım ya. Ben de gülüyordum. Ya ben her zaman şakacıydım. Sende de o zaten vardı. Çünkü ben ne zaman...
Ben şakacı değil, ben şakacı bir insan değilim ya.
Şakacı derken hani güleç bir insan.
Güleş bir insanım.
Heh.
Evet, ben Azamat'la ekstra boyut atladık mı bu gülme konusunda atladık.
Evet, evlendikten sonra gerçekten başka bir boyuta geldi. Yarılma moduna geçti.
Ama Azamat'ta bazı anlarımız var evde. Görmeniz lazım, krize giriyoruz.
Tabii. Tabii krizler, gözden yaşlar. Öyle gülüyoruz.
Bir de Azamat güldükçe bana yaklaşma huyu var. Biz birbirimize yaklaşıyoruz.
Ha, evet <laughs> öyle bir huyu var.
Ağzımızı açıyoruz. Aa!
Şu.
<laughs> Diye çok kötü bir görsel.
Bu, bu huyumuz var. <laughs> Kötüydü.
<laughs> Blurla, oraya blurla.
Bak gene yaklaştık. Gene, aa!
O, bak.
Bence genelde bir milyon lira verseler şunu yapar mısın diyen Azamat abidir.
Evet.
Genelde bu muhabbetleri ben açıyorum, evet.
Ve genelde bu muhabbetleri yazın açar Azamat.
Ama bu erkek...
Yazın balkon sohbetlerimizde biz oturduğumuzda direkt diyor ki bir milyon verseler şunu şunu yapar mısın?
Bu erkekler arasında çok yapılan bir muhabbettir. Ben de buna bir şey kaldım yani. Bu bir şey oldu yani, mesleki dezenformasyon. <laughs> Bazen aklıma geliyor, diyorum ki ulan bir milyon verseler şuradan atlar mısın? Bazen sana şey diyorum mesela. Yolda yürüyorduk, orada da şey var, dere var. Ee, akan.
Ha evet ya bak daha yeni söyledi gerçekten.
Diyorum ki beş bin versem atlar mısın?
Dedim ki zehirlenirim oraya ben atlasam ya, ben niye oraya gireyim dedim beş bin lira için.
Mesela tamam dedim. bin liraya sark. Aşağı sark. İddia koyup hani bir şeyler yapar mısın? Ben diyorum genelde.
Yapmam.
on bine sadece aşağı bak. <laughs>
Ya gerçekten tahmin etti.
Doğru.
Bence ikiniz de komik, enerjik, tatlı ve her şeye ayak uyduran insanlarsınız. Hatta çok daha fazlası, insanın kanı hemen kaynaşıyor. Sevilmeme ihtimaliniz yok. Ama bir varsayımda daha bulunacağım. Sinirli hallerinizi hiç görmedim. Ama bence çok korkunçtur. <laughs> Ayrıca demeyi unuttum. Ee, siz kötü durumda olsanız bile başkalarını önemsersiniz ve dertlerine deva olursunuz. Sizi bundan çok ama...
Konuş artık.
Bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten doğru bilmiş. Her girdiğimiz ortamda sevildik ama ne oldu?
Tabii.
Sonrasında bizim dertlerini dinlediğimiz insanlar, bizim önem verdiğimiz insanlar ne oldu? Bizim derdimiz olduğumuzda bize sırtlarına döndüler. <laughs> Kafa sallayıp duruyoruz.
Ne, ne oldu şimdi?
Ne oldu şimdi?
Yani tatlı insanların gerçekten patlama ve sinir şeyleri korkunç olabiliyor. Onun sebebi ne biliyor musun?
Evet.
Çünkü normalde güleç insandır, tatlıdır, her şeyi alttan alır.
Evet, görmüyorsun o yüzünü.
Ama patlaması fenadır. Fenadır. O insanlar kendilerini biliyorlar. Giden gitmiştir.
Git.
Biz gideni değil, giden bizi kaybetmiştir.
Ne diyorsun ya sen? Like'a bastınız mı? Ben de şey hoca gibi anladım arada böyle. İki gülüyorum sonra like'a bastınız mı?
<laughs> Arada dürtüyor. Oğlum like'a bas. Bence Azamat abi Adile abladan korkuyor ve evde baskın karakter Adile abla. Nasıl yani ya? Nasıl bu kadar hemen anladı?
Nasıl bu kadar? Aşkım ben ne yapıyorum?
O kadar o kadar belli oluyor mu ya? Karar genelde bu tarafta çıkıyor.
Ama her ailede öyledir zaten. Bir...
Ben de senin kararlarına saygı duyuyorum. Ama sen de benim kararlarıma saygı duyuyorsun.
Ben senin kararlarına çok saygı duyuyorum.
Evet evet öyle şey değil kesinlikle ama
Baskı ama neye göre baskınlık ya?
<laughs> basıyorsun geçiyorsun işte. <laughs> Ne bileyim nasıl bir... Kesin Azamat abi horluyordur, klasik oldu artık. Yok, hiç horlamam.
Azamat, çok yorgunsan horlarsın. Çok yorgunsan horluyorsun.
Hiç horlamam. Benim horlamam öyle horlama değil ama.
Yok, öyle bir horlamadan bahsetmiyorum ben.
Ben hiç horlamam.
Ben, ben de horlamam.
Sen nefesli bazen.
Benim burnum kırık olduğu için arkadaşlar, burnumun şurasında bir e, et var.
Geniz eti var. Herkesin de bu şeydir. Arkadaşlar etim var.
Ama gerçek bu.
Etimden dolayı.
Bu bir gerçek. Arada böyle yorgun olduğumda aps ups böyle garip e, sesler çıkartabiliyorum.
Bence Adile'nin kelimeleri okuyamaması Azamat'ın çok hoşuna gidiyor.
Hoşuna gidiyor mu benim bu?
Hoşuma gidiyor.
Gerçekten mi?
Ee, senin her şeyin benim hoşuma gidiyor.
Ya.
Yani bana tatlı geliyor. Bilmiyorum size nasıl geliyor ama.
Olayı arttırıyorum arkadaşlar. Benim yazım da çok kötü. Beni yazımdan tek anlayan Azamat.
Yani öyle bir K, öyle bir D yapıyor, öyle A, hele A'ları yok.
Böyle bir A. O, A, O karışıyor.
A'ların hepsi O. Yani O, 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 mesela Ozomot, kağıda Ozomot yazıyorsun mesela.
Aslında Azamat yazdım ama anlıyorsun sen artık.
Ama ben anlıyorum artık. Abi bence siz çok çabuk güvenip samimi olan, sonra da hemen kopabilen birisiniz.
Yok, sen çok çabuk hemen samimi olmuyorsun.
Çok yok ben Çok samimi olamam hemen.
Ben çok çabuk samimi olabilirim. Ben
Benim önce bir analiz etmem lazım. Nasıl bir insan, kimdir, necidir, kimin nesidir.
dediğin gibi çok hızlı kopabiliyorum.
Ben de koparım.
Çok hızlı koparım.
Hızlı koparım ama e, çok kopar, koparta koparta giderim.
<laughs> Şimdi o nasıl bir cümleyse. Koparta koparta gideriz.
Bence siz arkadaşlarla takılmaktansa birlikte takılıp eğlenmeyi tercih ediyorsunuz.
Yani arkadaşlarımı da severim. Onlarla vakit geçirmeyi de seviyorum ama Azamat'la takılmak da benim için gerçekten çok büyük bir keyif.
Severim. Ama genelde benim tercihim evde takılmaktır. Yani beraber takılmaktır. Ado ile beraber.
Ev insanıyız ya.
Arkadaşlarımla takılmayı da severim ya.
Evet, arada bir, ayda bir kere dışarı çıksam sanki bana yetecekmiş gibi geliyor.
Genel anlamda <laughs> sosyal ankastreden değil.
Bir yaşa geldik.
Böyle bir şey başladı ya. Sosyal pil. Sosyal pilim bitti.
Bence sosyal pil diye kesinlikle bir şey var. Ben dışarı çıkayım bir gün, iki gün eve gelip dinlenmem, evde full time böyle yatmam falan gerekiyormuş gibi hissediyorum.
Kendisini toparlamış. Mesela ben diyorum ki işte Japonya'ya gideriz. Japonya'da bir tatil yaparız. Orada bir vlog çekeriz falan. Diyor ki işte bir gün gezsek ben iki gün yatsam otelde.
Ve arkadaşlarıma da bunu söylüyorum. Diyorum ki arkadaşlar bana kırılmaz mısınız?
<laughs> Siz diyor gezin. Ben diyor bir gün uyumam lazım kendime gelmem için. Öyle. Bence bir ortamda tuhaf ya da gülünç bir durum olduğunda ya da direkt dedikoduluk bir olay olduğunda evde kritiğini yapıp en son aman bize ne diyorsunuzdur.
Kesinlikle.
Bunu herkes <laughs> yapıyordur abi.
En sevdiğim şey, en sevdiğim şey.
De
Bayılıyorum. Dışarıda vakit geçirip eve gelip sonra onun dedikodusunu yapıp, ama dedikodu dediğiniz şey kötü niyetle dedikodudan bahsetmiyorum ben.
ben dedikodu sevmem. Gene söyleyeyim.
Azamat zorunda kalıyor, bana eşlik ediyor.
Ben zorunda <laughs> kalıyorum. Kötü dedikodu değil. Dedikodu abi yani sonuçta o günün kritiğini yapmak, oturmak, o şöyle ya bugün de gördüğümüz şöyle.
Kritik yani. Kritiktir o.
Yani ona kritiktir o ya.
Bence siz asla ciddi boyutta kavga etmiyorsunuz. Etseniz bile sonu kahkaha ile bitiyor. Evde asla bir ciddiyet yok. Size mutsuz gelen mutlu ayrılır.
Doğru aslında. Genel, genel anlamıyla doğru.
Doğru.
Yani ciddi bir kavga etmiyoruz şükür.
Çok şükür evet.
Küçük böyle sürtüşmeler olur. Ondan sonra hemen ben bir gelirim yanaşırım, bir komiklik yaparım. Birbirimize bakarız, bir ufaktan güleriz <laughs> bilmem ne.
Ben trip ama ben trip atmayı severim.
Özellikle tabii aa, Ado sever. Ado sever, tribine atar.
Atarım, tribimi de atarım. Otururum da kenarıma.
Bana bana o günü rezil rüsva eder. <laughs> Ama genelde şöyle bitiyor. Ben şu holden geçerim. Şöyle bir yalandan bir...
Ay bir de bakışmamız var bizim şöyle. Ben bir bakışmamızı yapalım. Böyle bak. Abi bence Adile abla dışarıda daha insancıl. Sen biraz daha tanıdıktan sonra açılan birisin.
<laughs> Doğru. Kesinlikle doğru.
Gerçekten bak daha demin söylediğin şey geliyor bak.
Nasıl tahmin etti ya? Oğlum çok iyi varsayım ha. Ben hemen açılamam, bir tanırım. Hemen açılamam dediğimde o kadar yabani de değilim ya. Ama hemen birisine böyle şakalayıp hemen samimi olamam yani. Bir analiz etmem lazım. Nasıl bir insan nedir?
Sen beni tanımazsın, ben de seni tanımam.
Bence evde sürekli şunu yapsana deyip birbirinize iş kilitliyorsunuz ve düzenli ev işlerini bölüşememişsinizdir. Yoğunluğu çok bayılırım.
Birbirimize kitlemeye çalışıyor muyuz işleri? Evet. Doğru.
Kitlemek en sevdiğim şeydir.
Ado...
Azamat'a kitlediğim her şey çok hoşuma gidiyor.
Ado'nun... Ad...
Artı kardeşime.
Ado'nun en sevdiği şey gerçekten birisine bir iş kitlemek. Mesela bekler bekler bekler. Ben tam ayağa kalkıp içeri gideceğim ya mesela oyun oynamaya veya bilgisayara geçeceğim. Ado bana bir su. <laughs> Bana bir su getirir misin?
Ama gerçekten kocama buradan teşekkür.
Ee,
Aa, benim kolum ağrımış. Neden? Aa, bana bir su getirsene.
ne oldu? Ani hareket mi yaptın?
<laughs>
Ta kalkıyorum içeriden bilgisayarda işimi...
Ta dediği yerde yani şurası. Abart ya. Abart.
Hayır, sonuçta arka oda. Arka odada işimi bırakıyorum. Bak bütün işimi bırakıyorum. Kalkıyorum sandalyeden salona kadar yürüyorum. Geliyorum diyorum ki ne oldu? Şu pikeyi verir misin? İstiyorsun. Sen direkt istiyorsun ya. Kitlemiyorsun. Evet.
Demiyorum.
Gerçekten direkt istiyor.
Kitlemek farklıdır.
Bence Adile abla çok güzel yemek yapıyor.
Bence güzel yapıyorum.
El lezzeti gerçekten çok iyi. Yani
Yani tebrik ediyorum size. Gerçekten çok güzel bir yere parmak bastım.
çok afilli yapıyor. Çok güzel yapıyor. Ama yaptı mı?
Yapmadım hiç yapmadım. Hiçbir şey yapmadım.
Yaptı mı <laughs> yapıyor. Yapmadı mı yani bir yapmıyor. Ee, falan.
İlk de hiç Azamat beğenmiyordu yaptığım yemekleri.
<laughs> Bir kere bana
Çok e, salçalı falan buluyordu.
bana bir yemek yaptı. Bak ilk evlendiğimizde ilk yemeğimizi anlatıyorum.
İlk yemek yapışım yani.
Ee, tatile gittik. Tatilde dedi ki sana dedi çok güzel dedi fasulyeli yumurta yapayım.
Yumurtalı fasulye yapacağım dedim.
Fasulyeli yumurta. <laughs> Yumurtalı fasulye diye bir şey varmış. Ben dedim Allah Allah o nasıl bir şey? Ben dedim fasulyeli yumurta hiç yem- yemedim yani dedim.
Bilenler burada mı?
Belki bilenler vardır aranızda. Bildiğin yeşil fasulyeden değil mi?
Taze fasulye, evet.
Allah Allah ben dedim daha önce öyle bir şey yemedim. O çok güzel çok güzel ben sana çok güzel yaparım yersin dedim.
Çok güzel oluyor. Vallahi çok güzel oluyordu.
İyi tamam dedim. Yapıldı. Çok güzel. Önümde duruyor. Bildiğin içinde fasulyeler var.
Azamat heyecanlı yemek yiyecek diye.
Nasıl açım ama. İnanılmaz açım. Abi aldım çatalla. Abi yumurta yumurta gibi ama yumurta pişmiş. Yumurtada hiçbir sıkıntı yok. Abi fasulye katır kutur. Fasulyenin kendisini yiyorum. Öyle söyleyeyim. Hani taze fasulye pazarda satılıyor ya, onu yedim.
Fasulye çiğ kalmış. Bir de yedirdim biliyor musunuz onu? Zorla yedirdim ve yedi.
<laughs> Yedim. Bence Ado abla evdeki kumanda hakimiyetini kuran kişidir. O ne isterse evde o izlenir.
Kesinlikle katılıyorum.
Allah Allah nasıl?
Ya nereden biliyorsunuz? Nereden biliyorsunuz siz bunları?
Nasıl bu kadar anlaşılıyor ya? Bizi tan nasıl bu kadar?
Beni kumandayla mı gördünüz? <laughs> Nasıl bu kadar bilebilirsiniz ya?
Bu kadar mı şeffafız ya?
Bu kadar mı şeffafız ya?
Herkes bizi tanıyor yani. Evet gerçekten kumanda hakimiyeti ondadır. O ne isterse evde o izlenir. Ama şöyle de bir olay var. Ben genelde bilgisayarda takılırım.
Evet.
Bilgisayarda takıldığım için Ado da salonda takılır. Salonda istediğini izler.
Evet.
Ama ben mesela salona geldim. Derim ki hayatım diyorum güzel bir şey var beraber izleyelim mi? Hayır diyor. Ben şu anda kendi dizimi ve Survivor'ımı atıyorum izliyorum diyor.
Bazen de ama diyor, saçma, bazen de diyorum ki tamam gel izleyelim diyorum.
Ee... <laughs> Diyorum ki hani film akşamı yapalım mı diyorum mesela sinema gecesi yapalım mı diyorum.
Öyle olduğunda
Öyle olduğunda sağ olsun kumandayı bana uzatıyor. Veya YouTube'da bir şey açacaksak
neden olmasın? Yazık ya, arada izlesin. <laughs> Ya sen küsün hiç. Aşkım kumanda senin. <laughs> Saçma.
sağ olsun arada veriyor. Kumandayı, kumandanın yüzünü unuttum ben. Kumanda nasıl bir kumandaydı onu unuttum.
O kadar abarttım şu an, abarttım.
İnsanı resmen evliliğe teşvik ediyorsunuz. Enerjiniz mükemmel, harika bir çiftsiniz.
Evlenin.
Çok teşekkür ediyoruz. Evlenin.
Evlenin.
Evlenin, evlenin. Bir evlenin.
Hem çok güzel hem e, kendince şeyleri var yani, zorlukları var.
Haberleşelim. Bir haberleşelim, bir gör. Tabii ki her şeyin e, zorluğu vardır arkadaşlar. Gülün.
Dikeni olmadan olmaz.
Gülün derken ben gülmekten bahsediyorsun.
Abi bence sen küçükken sınıfın en sosyal çocuğuydun. Doğru.
Ben, en, ben değildim. Bana, bana bir şey dememiş ki zaten.
Beni doğru bildi. Ben gerçekten sosyaldim her zaman tüm sınıflarda, ilkokul, ortaokul, lise. Sen biraz daha sakin, sessiz.
Ben sonradan dışa dönük oldum. İlk de içe dönük olarak başladım hayatıma.
Sen lise sonda, değil mi?
<laughs> Sanki şey, iş görüşmesinde.
İçin.
Ben ilk de içe dönük başladım. Sonra dışa dönük oldum.
beş yıl sonra kendimi dışa dönük görüyorum.
<laughs> Beş yıl sonra kendimi daha...
Ee, sen lise sen lise sonunda büyük ihtimal.
Ben lise sonunda artık evet dışa dönük oldum.
Lisenin sonlarına doğru. Makaralar, dışa dönük, sosyalleşme.
Evet, sonrasında sosyallik. Azamat hıçkırık tuttu arkadaşlar.
Hıçkırık, hıçkırık tuttum şu an. Tamam neyse.
Bence siz her gece uyumadan beş on dakika yatakta sohbet ediyorsunuz.
Doğru.
Doğru.
Kesinlikle doğru.
Ama bazen etmiyoruz. Ama çoğunlukla ediyoruz.
Çoğunlukla ediyor. <laughs> Abi ne oluyor? Neden şimdi hıçkırık tut?
Gerçekten.
Devam.
Orada bir şey var.
O ne demek ya?
O ne be? O ne?
Ne?
Azamat kalk. O ne ya?
Ne ya? Ne var?
Görmüyor musun? Ah be, hıçkırın geçti, geçirecektim korkutarak seni.
Nerede ne var ya? Allah'ım ya Rabbim ya.
Geçmedi mi ya?
Osuruk lan o.
Korkutunca geçer derler ya. Neden geçmedi? Korkmadın mı?
Yok korkmadım. Gece sohbeti kesinlikle <laughs> ediyoruz. Ee, hıçkırık tuttu, yapacak bir şey yok. İnadına devam edeceğim.
Ha, Azamat abi bence sen lise zamanlarında Teoman veya Duman hayranıydın. Bak şu an ilk kez bir olmadı.
Dinliyordum ben. Bu sefer tutmadı.
Tahmin tutmadı.
Teoman abi dinlerdim. Dinlemez değil. Teoman abi dinlerdim. Hayko abi dinlerdim. Dinlediklerim arasında vardı ama genelde rap dinliyordum ben. Yani hip hop dinliyordum. Bu sefer çok tutmadı.
Bizimkisi rapçi.
<clears throat> Bu sefer çok tutmadı. Nefesimi tutayım dur.
Tut sen, ben sor bakayım. Azamat abi kesin çorapsız uyuyamaz.
Yok. Ben çoraplı hayatta uyuyamam. Çoraplı uyumak ne ya?
Bence de çoraplı uyumak çok zor ya.
Var mı çoraplı uyuyan?
Var var.
Nasıl yani ya? <laughs> Çorabı duyunca hıçkırıyorum. Çorapla uyumak bana şey geliyor yani, bırak abi bir nefes alsın ya.
Ben de uyuyamam çorapla.
Ayağın bir nefes alsın kardeşim. Dışarı çıkıyoruz zaten nefes alamıyor ayaklar. E gün içerisinde de çorap giyiyorsun. O çorap da abicim kokuyor, çıkart artık ya.
Bence Adil abla tuvaletini yaparak zayıflayacağını düşünüyorsun. Ne demek istedin bir dakika şimdi burada sen?
O kadar doğru ki. Yani mesela sabah kalkıyoruz, diyorum ki hadi kilomuzu ölçelim diyor. Ben de tamam diyorum, hadi ölçelim. Benim bir tuvalete gitmem.
Ama kilo ölçmeden önce tuvalete gidilir zaten. Mantıken tuvalete gidersen.
<laughs> yüz gram.
Abi suyun kaç kaşığı kilosu var senin haberin var mı?
Bir sürü kitap alan ama hiçbirini okumayan. Bir sürü kitap alır, hepsini de okur.
Okurum.
Hiç kitap almam, hiç okumam. <laughs> Tam tersi.
Çok açıklayıcı oldu bence.
Ama keşke gerçekten kitap okuma alışkanlığım olsaydı.
Ben de bu...
En istediğim şeylerden birisi. Ama abi her kitap okumak istediğimde uykum geliyor ya.
Ama şey de çok enteresan değil mi? Ben kitap okuyorum falan ama bir şeyler okurken yine ben kekeliyorum, bir şeyler yapıyorum.
Ne?
Bakın hayat işte abi.
Aa, o da çok enteresan. Evet. Mesela benim konuşurken akışım ve konuşma diksiyonum daha düzgündür.
Gerçekten.
Ado biraz daha takılır, kelimeleri birbirine karıştırır ama işte bu kitap okumanın da etkisi olabilir.
Çok düşünmekten bence.
Senin kafanda bir sürü kelime var çünkü.
Evet.
Benim basic kelimeler var.
Hangisini kullanacağımı karar veremiyorum.
<laughs> Mesela hangisini kullanacağını karar veremediğin için ve hızlı konuşmak istediğin için Sen de acelecilik de var ama.
Evet. Evet çok şey bir de Geliyor aklıma. Evet.
Çok acelecilik var. Çok tez canlılık var.
Evet.
Bir şeyi söylerken öbür şeyi de hemen söylemek istiyor. Mesela mavi diyecekse kırmızıyı hemen maviyle birlikte söylemeli.
Mesela çok doğru. Evet.
Makır der.
Evet, evet.
Anladın mı? Hızlı.
Ne, ne kadar iyi tanıyorsun beni sen ya.
Aa niye acaba?
Aa.
<laughs> Keşke ben de kitap okuyabilsem ama ilk iki satırı okuyorum. Bak beş dakika okuyabiliyorum. Maksimum benim beş dakika. İlk sayfayı okuyorum ya abi. Bitti. Gözlerim direkt şöyle.
Ama o nasıl olabilir ya? O da çok enteresan.
Ya bana böyle hipnoz gibi böyle hikaye, çok tatlı bir hikayemiş gibi geliyor.
Çok enteresan.
Dıştan da okudum. Bu arada dıştan okumayı da denedim. Sessize kaçıyor bir süre sonra. Mike içeri doğru atladı. Bir anda soğuk bir nefes geldi. Ondan sonra bakıyorum. Kesin Azamat abi çok dağınık, Adile abla çok toplu ve titiz. Ben çok dağınık bir insan değilim.
Biraz dağınıksın ama çok dağınık değilsin.
Çok dağınık değilim.
Evet.
Normal. Orta seviye bir dağınıklığım söz konusu.
Evet.
Ado da orta seviye dağınıklık söz konusu. Kimse toplu ve titiz değil. <laughs>
Hayır, ben bakın ne oldu biliyor musun? Biz, ben, biz ilk evlendik.
Bakın ne oldu biliyor musunuz?
Bir dakika anlatıyorum.
Bak. Bak anlatıyor.
Hayat geçmişini anlatıyorum size. Biz ilk evlendik, taşındık, tamam mı? Ee, evlendik, taşındık nasıl bir cümle oldu? Ben yine bir şey anlatacağım ya, kafamda bambaşka şeyler var yine.
Evlendik, taşındık. Evet.
İlk evlendiğimizde ben her şeyi düzenli tutmaya o kadar çok çabaladım ki. Şey ya, battaniyeler sürekli katlıyordum, koyuyordum, her şeyi düzenliyordum, yatıyordum. Perdelerine kadar, en son böyle duracak şekline kadar.
Tabii ilk günler hep öyle olur ya, daha düzenli. <laughs>
İlk günlerine kadar değil, ilk yıllarda. Daha sonrasında... Ya ben gerçekten terk ederim bak burayı.
Sadece üç dört gün.
Bak burada.
Hadi bir hafta olsun.
Ay gerçekten inanamıyorum. Kendini bilen insan yarışmaz. Sonrasında baktım ki düzensizlik içinde de düzen olabilirmiş. Ben de düzensizlik içindeki düzenle yaşıyorum şu anda. Hayattan keyif almaya çalışıyorum.
Adile abla kararsız biridir. Of.
Çok.
En net. En net.
Evet, şu ana kadarki en iyi tahminlerden.
Şu ana kadarki en net tahmin.
Çünkü karar vermek bence çok meşakkatli ve zor bir şey arkadaşlar.
Bak, kararsızlık Adile'dir.
<laughs> Evet.
Öyle söyleyeyim. Mavi bir elbise var. Tek bir seçenek olsun. Hiçbir sıkıntı yok. Mavi elbiseye bir bakar, şey yapar. Mavi elbisenin bir yerinde bir şey görür. Bir etiket olur veya bir yamulma, der ki alsam mı almasam mı? Bak şimdi alsam mı almasam mı kararsızlığına düş. Bunun başka bir rengi yok mudur acaba? Yani hani dışarı çıkma çıkmama en küçük şey bak. Film izlesem mi izlemesem mi? Şunu yesem mi yemesem mi?
Ama sen içini döktün kanka orada.
Tatlı mı tut... <laughs> Doğru, pardon pardon.
Sen içini dök. Bak ben hiçbir şey söylemedim.
Sen de bu konuyla alakalı bir, bir şey söyle.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Ne demek? Buyurun buyurun.
Kararsızım.
Bence kimseye söylemediğiniz tuhaf alışkanlıklarınız var. Mesela kiviyi kabuğuyla yeme gibi. Kiviyi kabuğuyla yeme ne ya?
Ben hiç kivi kabuğuyla yemedim.
Böyle bir şey mi var? Kiviyi kabuğu. Kiviyi kabuğuyla yiyen de yani.
Helal olsun ya. Ay tüylü tüylü. No.
Tuhaf alışkanlıklarım.
Tuhaf alışkanlığım.
Ha, elde durmadan şöyle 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 yüzükleriyle oynuyor.
Evet, şunu şuraya alıyorum. Belki arada fark ediyorsunuzdur.
Şu mesela. Ama bunu herkes yapıyordur ya.
Sonra bunu da böyle yapıyorum. Şöyle mesela elimde şöyle.
Genelde film bir şey izlerken full böyle.
Evet, Azamat diyor ki tık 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 yapma diyor ya, yapma.
Diyorum tık tık yeter ya. Ha, benim tuhaf alışkanlığım şey olabilir. Kapıyı mesela hıp hızlı çarpacakken tık tutuyorum.
Aa.
Hı, severim.
Aksiyonel geliyor bana.
Ay.
Sen bunu hiç yapmıyor musun mesela? Mesela kendime çekiyorum. Sonra kapatıyorum. Durdurup.
Hiç, hiç öyle bir şeyim yok benim. Gerçekten çok tuhafmış. Ya bundan sen keyif mi alıyorsun? Çok enteresan.
Bak ilk defa burada açıkladım. Yani böyle kapıyı hızlı açma veya kapatırken bir anda tutma bayılırım. Tuhaf bir alışkanlık dedi, aklıma o geldi şu an.
Gerçekten tuhaf.
Bu kadar bilemezler çünkü her varsayım mı tutar yani.
Bence de bu kadar olamaz.
Arada sadece bir iki tane tutmadı.
Evet.
Bildiğin beni tanıyorlar yani. Tanıyorsunuz ha beni. Sen tanıyorsun ha beni.
Bu arada abone olmayı, like atmayı unutmuyoruz.
Kesinlikle. Videoyu izlerken en az üç doz basalım.
Like'a basalım.
Abone olmadıysak hemen <laughs> abone olalım. Bence Azamat abi çoraplarını yerlere çıkarır. Adile abla bu duruma kızar.
Yok, hayır. Çorapla hiç dışarı çıkarmıyor.
Çorabımı hiç dışarı çıkarmam. Hiç huyum değildir.
Evet. Direkt gider onlara şey atar. Kilis sepetine atar.
Bu aynen direkt. Bu konuda çok düzenliyimdir.
Ama hepsini sadece şöyle bir şey var. Çorapları bazen ters çıkarıyor. Bazen kat kat çıkarıyor. Yani yıkanırken ve kurutma makinesine atıldığında sıkıntı
Daha ne yapayım, düzenliyim, etrafa atmıyorum. Öyle oluyor.
çıkıyor.
Hayır yani insan hıp hızlı çıkarırken o bir toplaşıyor. Onu sevmiyor kendisi.
Ay çünkü yıkanırken ve kurutma makinesine attığında sıkıntı yaşıyorsun.
Halbuki bence çok tatlı top oluyor. Çamaşır makinesine atılmadan illa açık mı olması lazım o çorabın?
E tabii daha temizlenmesi için ayrıyeten.
Hmm. Tamam, bundan sonra mesela hıp hızlı çıkarıp top oldu ya. Şöyle bir silkerim.
Ha evet, bir şey yani. Evet, kesinlikle.
Evde Azamat abi Adile ablaya hizmet ediyor bence.
Bazı zamanlarda gerçekten öyle oluyor. Bazı zamanlarda ben yapıyorum. Bu evlilikte
Ne oldu? Run.
bazı zamanlarda ben, bazı zamanlarda Azamat birbirimize hizmet ediyoruz. Hizmet denmez buna, yardım ediyoruz. Ben bazen suyunu getirmiyorum. O bazen <laughs> benim suyumu getiriyor gibi enstantaneli şeyler oluyor. Mesela Azamat niye benden su istesin, anladın mı? Ayakları var, gitsin alsın. Ama ben neden su iste isteyeyim değil mi o zaman diye soruyorsunuz. Neden istemeyeyim? Çünkü o benim kocam.
Yani Azamat benden su istiyor. Niye benden su istiyor? Ayakları var. Gitsin alsın dedin ya.
Yani kocaman adam.
E sen su istiyorsun mesela.
Evet.
Benim ayaklarım var yine.
Evet.
Ben gideyim.
<laughs> Gerçekten. İşte söylemek istediğim, çok iyisin. Hayır, ben de yardım ediyorum. Bazı hizmetlerde bulunuyorumdur illaki.
<laughs> Tabii illaki.
Ee, bu, yani şimdi hizmet, hizmet mi yarıştıralım burada şimdi yani?
Çok nadir
Burada hizmet mi yarıştıralım? Ya? Hizmet deyince de çok garip bir sektör.
lerde bulunuyor.
<laughs> Ben şeyi de bekliyorum biliyor musunuz? Mesela Azamat yanımda, tamam mı? Takipteyim hiç aman aşırı susamışım var böyle. Gidip o mutfağa su içmem lazım.
Almıyor. Yok almaz.
Ama tutuyorum kendimi, dayanıyorum sonra. Sonra Azamat şarja telefonu takmaya gidiyor, tamam. Azamat ya ayağa kalkmış dersin.
Ama bu bunu ama sen gerçekten bir şey söyleyeyim mi?
Aşkım ayağım var, git getir bir zahmet.
Artık
Aşkım saçmalama, öyle zannedecekler.
Estağfurullah. Öyle değil mi zaten?
Nasıl değil zaten.
Öyle değil.
Değil.
Değil. Sen ne diyorsan öyle değil. Bence siz birbirinizin ruh eşisiniz. O kadar yakışıyorsunuz. Çiğ köfteyle ayran gibi.
Aa, severim yerim.
Severim. Kim çiğ köfte, kim e, ayran sence?
Ben yemek olurdum gibi hissediyorum. <laughs> Yani diyor.
Ben daha ayran tarafındayımdır.
Sen ayran tarafındasın ya.
Aynen ben ayran. <laughs> Nereden nereye geldik ya?
Ben ayranın içine at iki tane badem, oldum sana cacık.
Aşkım bir şey söyleyeceğim. Hizmet edebilir miyim sana? Bir şey ister misin benden? Bence Azamat abi sürekli yediklerini mutfakta bırakıyor ve Ado ablayı sinirlendiriyor.
Evet, evet. Seni tebrik ediyorum. Azamat'ın en sevdiği şey kaç kere söyledim biliyor musunuz? Bulaşık makinesine şunları yerleştir. Hayır, bir tane su mu içtin? Bir tane tabağın mı çıktı? Makineyi yerleştir, uzamasın, büyümesin işler diyorum. Ama asla ve kat ha
Bir dakika, mutfakta bırakılmayacaksa ben nerede bırakacağım bunu? Ne yapayım?
anlamında.
Salonda mı bırakayım?
Hayır, makineye koyacaksın yani.
Mutfak onun yeridir yani şeyi.
Bir de en büyük şovu alıp masadan şey tezgaha koyuyor. Hani anladınız mı? Halletmiş o işini, koymuş. Ben söyledikten sonrasında da tek bardağını koyuyorsun, bir daha koymuyorsun Azamat. Onu da biliyorum ben.
Sürdüremiyorum. Sürdürülebilirlik yok bende.
<laughs> Sürdürelim.
Bence Adile abla arada ansızın hareket çekiyor. Oha! <laughs> Nasıl bildi?
Şaka mı?
Oha, çok iyi tahmin etti ha.
Şaka mı? Bir şey söyleyeceğim. Bizim eve şey mi? Kamera falan mı koymuşlar? Aslında
Hareket çekmeyi de sever ama asıl hareket çektiği şey şu. Sabah kalkıyorum böyle tam böyle işte Ado'ya bakıyorum. Hani insan eşine bakar. Eşimi çok seviyorum. Bakıyorum böyle. Aa diyorum diyorum ne kadar tatlı bir eşim var diyorum. Bakıyorum. <laughs> Bu şekilde bana hareket çekiyor. Bak her sabah fix. Ben böyle oluyorum bak. Aa diyorum canım eşim falan. Bana niye hareket çektin ya?
hep de böyle soruyor. Hep de soruyor. Niye?
Hayatım bana niye hareket çektin?
Niye hareket çekti? Ben de benim. Bir de benim hareketi var. <laughs> Tekrar yatmaya devam. Çok iyi diyor.
Çok iyi tahmin etti. Demek ki yani öyle bir vibe veriyorsun.
Aa.
Öyle bir <laughs> Nasıl bildi? Bu kadar da bilmeyin. Böyle geziyorum işte. Tamam, nefes al, nefes al, sakin ol.
Nefes almadım. Ama hiç hareket çektiğimi görmediniz. <laughs> Nereden geldi aklına senin? Ay sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız.
Mükemmel, keşke sizin gibi evliliğim olsa. Ben buraya nasıl içerik üretmeyeyim abi?
Nasıl üretmeyin?
Bu varsayımlar da böyle oldu. Bizi biraz daha şu an tanımalarına gerek yok. Zaten tanıyorlarmış.
Tanıyorlar.
<laughs> Ya bayağı tanınıyormuşuz yani.
Yani benim uyandığımda çektiğim harekete kadar.
Hani ben artık tanınan biriyim. <laughs> Arada sadece bir iki tane tutmadı. Bu hafta da böyle oldu. Umarım videoyu sevmişsinizdir. O zaman ne yapıyorlar?
Abone oluyorlar, like atıyorlar, yorum atıyorlar. Çarp çarp çarp.